Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde ilk olarak asit, baz ve tuz bazların kuvvetliliği ile başlayacağız. Önceki dersimizde neyi öğrenmiştik? Asit nedir, baz nedir? Asit ve bazların genel özelliklerine bir bakış attık ve öğrendik arkadaşlar. Bugünse asit ve bazların kuvvetliliklerini sıralayacağız ve öğreneceğiz. Sonra asit baz tepkimeleri ve türleriyle devam edeceğiz. Asit ve bazların kuvveti. İlk olarak arkadaşlar kuvvetli asit ve zayıf asitleri göreceğiz. Şimdi kuvvetli asit şudur. Suya atıldığında %100 iyonlaşan asitlerdir arkadaşlar ve iyi elektrolitlerdir. Elektrolit demek ne demekti öğrenmiştik. Elektriği ileten demekti ve kuvvetli asitler %100 iyonlaştıkları için arkadaşlar elektriği iyi iletirler. Ve bazı örneklerimiz var. Örneğin HCl, hidroklorik asit tuz ruhu, hidrojen bromür, hidrojen iyodür, nitrik asit kezzap, sülfürik asit yaygın adı zaç yağı ve perklorik gibi asitler, perklorik asit gibi asitler arkadaşlar kuvvetli asit sınıfına girer. Hocam bunları ezbere mi bileceğiz? Ezberlemenize gerek yok. Birazdan arkadaşlar size bunların nasıl kuvvetli, nasıl zayıf olduğunu sıralamayı öğreteceğim. Ve zayıf asitlerimiz suda kısmen yani az iyonlaşırlar arkadaşlar. Ve elektrik akımını iyi iletmezler. Hiç iletmez değil, iletirler ama kuvvetlilere göre az iletirler. Hidrojen florür, hidroflorik asit arkadaşlar cam asidi olarak bilinir bu arkadaşlar. Nitröz asit, HNO2 nitröz asit, HCN hidrojen siyanür, hidrosiyonik asit, karbonik asit, hidrojen sülfür, fosforik asit ve formik asit arkadaşlar hatırlayın. Karınca asidi idi bu. Yine bir önceki dersimizde görmüştük. Bu şekilde ne yapıyoruz? Arkadaşlar asitlerimiz kuvvetli ve zayıf diye şöyle örnekleri sınıflandırabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi biz bu sınıflandırmayı nasıl yapıyoruz? Bakalım birinci maddemizle dedik ki hidrojenin halojenlerle yaptığı bileşikler asidik özellik gösterir. Ve periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru inildikçe asitlik kuvveti artar. Örneğin arkadaşlar halojenler demişiz. Bakın halojenler periyodik cetvelde 7A grubunda bulunurlar. Peki bizim 7A grubu elementlerimiz nelerdi? Arkadaşlar flor, klor, brom, iyot diye aşağıya iniyor arkadaşlar. Ve biz diyoruz ki halojenlerin hidrojenlerle yaptığı bileşikler asidik özellik gösterir. Bakın bu şekilde. Hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür şeklinde isimlendiriyoruz. Ve periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya doğru inildikçe asitlik kuvveti artar.
Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kendi içerisinde sıralayabilirsiniz. Yani en kuvvetlisi burada hidrojen iyonür. Sonra hidrojen bromür, sonra hidrojen klorür, HCl, sonra HF şeklinde ne yapıyorsunuz? Sıralıyorsunuz. Ama bir şeyimiz daha var. Dikkat edin. Periyodik cetvelde bir de asidik özellik var. Bak bu asitlik kuvveti, bir de asidik özellik var. Asidik özellik ise tam tersidir arkadaşlar. Asidik özellik aşağıdan yukarıya doğru artar. Bu ikisini birbirine karıştırmayacaksınız. İkisi birbirinden farklı şeyler. Biri asitlik kuvveti, biri asidik özellik. Hadi bakalım. 2. Yapısında aynı ametal bulunduran oksijenli asitlerde oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar. Bakın hepsinde klor var. Klor, klor, klor. Ve başında hidrojen olduğu için hepsi asit ve bizim asitlerimizin içerisinde eğer oksijen var ise biz bunlara oksijenli asitler diyoruz arkadaşlar. Ve oksijenli asitlerde oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar. Bu bilgileri unutmayacağız. HNO3 nitrik asit, HNO2 nitröz asit arkadaşlar gibi. H2SO4, H2SO3 bakın aynı ametaller var ama oksijen sayısı burada daha fazla olduğu için daha kuvvetli. Yine burada oksijen sayısı daha fazla olduğu için bu asidimiz daha kuvvetlidir. Bu bir. Bunu bileceğiz. 3. Organik asitlerin yapısında karboksil grubu vardır. Bunu yine ilk videomuzda hatırlayın, ilk dersimizde anlattık. Organik asitler zayıf asitler olduğunu söylemiştik. Ve organik asitler de kendi içerisinde karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalır arkadaşlar. Bakın bu da önemli. Mesela bakın bu formik asit, karınca asidi HCOH en kuvvetli olanı budur. Bir karbon, sonra sirke asidi geliyor. Asetik asit, diğer adıyla etanoik asit. Bakın 2 karbon olduğu için asitlik kuvveti azaldı. Burada 3 karbon var. Propanoik asittir arkadaşlar bunun adı. Yani organik asitlerde karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalır. Bu şekilde sıralıyoruz. 4. Peki hocam oksijenli asit olup da farklı ametaller olursa nasıl yapacağız? Farklı ametallerin olduğu oksijenli asitlerde arkadaşlar ametallerin elektronegativitesi arttıkça asitlik kuvveti de artar. Mesela şimdi burada klor, brom, iyot vermişiz. Bakın Cl klor, Br brom, I iyot. Biz 7A grubunu biliyoruz. Flor, klor, brom ve iyot arkadaşlar. Ve elektronegatiflik periyodik cetvelde aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru ne olur? Artar.
Elektronegatiflik aşağıdan yukarıya doğru ne olur? Artar arkadaşlar. Öyleyse en kuvvetli olan hangisi olacak? Bakın en yukarıda klor, sonra brom, sonra iyot şeklinde ne yapıyorsunuz? Bunları sıralıyorsunuz. Buradaki örneğimizde 5A grubu. 5A grubunda yukarıda azot vardır. Sonra fosfor gelir. Azot daha yukarıda olduğu için elektronegatifliği daha fazladır. Öyleyse bu asitin kuvvetliliği buradaki fosforik asitten, yani nitrik asit fosforik asitten daha kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Bunun adı nedir? Nitrik asit. Bu ise fosforik asittir arkadaşlar. Fosforik. Hadi bakalım. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Asitlerin kuvvetliliğini sıralıyorsunuz. Peki bazlarımıza gelelim. Bazların kuvvetliliği de şöyledir arkadaşlar. Genelleyebilirsiniz. 1A ve 2A grubu metallerinin hidroksitli bileşiklerinin hepsi kuvvetli baz sınıfındadır. Ama iki tanesi hariç berilyum ve magnezyum arkadaşlar. Hatırlayalım, bizim 1A grubumuz neydi? Haydarpaşa Lisesi'nin namı diğer kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Bu 1A grubu. 2A grubumuz neydi? Beymen mağazasında caka satarken babama rastladım. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum, berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum şeklinde ne yapıyorsunuz? Bunları isimlendiriyorduk arkadaşlar. Hatırlayalım. Ve demişiz ki bunların şuradaki hidrojen bir ametaldir arkadaşlar. Bunu saymıyorsunuz. Şu yok, ametaldir. Bunun dışında ve berilyum yıldızlıyorum ve magnezyumun dışındaki tüm metallerin OH ile yaptığı bileşikler arkadaşlar kuvvetli baz sınıfına girer. Bu ikisi zayıf baz sınıfındadır. Ve bu metallerin dışında diğer tüm metallerin OH ile yaptığı bileşiklerine zayıf baz diyebiliriz arkadaşlar. İşte alüminyum hidroksit, demir 2 hidroksit, gümüş 1 hidroksit, gümüş hidroksit gibi. NH3 amonyak, amonyak bir zayıf bazdır. Hatta demiştik ki amonyak bazdır, bunu bilmeyen kazdır demiştik. İşte organik bir maddemiz olan metilamin yine arkadaşlar NH2'li bileşikler. NH2, NH3 görürsen aklına hep zayıf baz gelecek. Hadi bakalım. Şimdi biz ne yaptık? Asit ve bazlarımızın arkadaşlar kuvvetlilik sıralamalarını yaptık ve öğrendik. Şimdiki konumuz asit baz tepkimeleri. Şunu bileceğiz. Bir asitle bir baz tepkimeye girer. Asitle asit, bazla baz tepkimeye girmezler. Asitle baz tepkimeye girerse tuz arkadaşlar her zaman tuz oluşur. Ama tuzun yanında eğer su da oluşuyorsa, çünkü her asit baz tepkimesinde su oluşmaz ama su da oluşuyorsa biz bunlara daha özelde nötrleşme tepkimeleri diyoruz arkadaşlar. Nötrleşme tepkimeleri denir.
Peki bir örneğimizle başlayalım. Örneğin arkadaşlar hidroklorik asit ile sodyum hidroksit tepkimeye girsin. Öncelikle asit ve bazı belirle. Başında hidrojen olduğu için bu bir asit, bu bir baz. Asitle baz tepkimeye girerse tuz oluşur. Ne olacak arkadaşlar? Bakın OH'ın yanındaki ile hidrojen yanındakini alıyorsun her zaman. Onu ve tuz oluşturuyorsun. NaCl artı OH ile hidrojen birleşip her zaman neyi oluşturur? Suyu oluşturur arkadaşlar. İşte bu şekilde neyi oluşturdum bakın? Tuz ve su. Başka bir örneğimize geçelim. Örneğin H2SO4 sülfürik asit artı alüminyum hidroksit arkadaşlar. Öncelikle asit ve bazı belirle. Asit ve baz. Şimdi burada durum biraz farklı. Beni dikkatli dinleyin. Şunu yapıyorsun. Tuzu oluştururken öncelikle bazın katyonu alınır. Unutma. Bak bazın katyonu. Bu bileşiklerde sol taraf artı, sağ taraf eksi, sol taraf artı, sağ taraf eksidir. Artıya katyon, eksiye de anyon diyoruz. Ve burada alüminyum alıyorsun. Alüminyum artı. Ama alüminyum artı kaç? Bak burada hidroksitin altına kaç gelmiş? 3. Demek ki bu alüminyumun iyon yükü artı 3'müş ki çaprazlanınca bileşiğin altına 3 gelmiş arkadaşlar. Hatırlayın biz iyonlardan bileşik oluştururken şuradaki iyon yüklerini komşunun sağ altına çaprazlıyorduk. Mantık oradan. Alüminyum artı 3. Sonra asidin anyonunu alacaksın. SO4 eksi ama eksi kaç? Bak hidrojen altına kaç gelmiş? 2. Her zaman böyle yapıyorsun. Buraya eksi 2 yazıyorsun. Sonra buradaki rakamları artı ve eksiği değil, rakamları komşunun sağ altına çaprazlarız. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Alüminyum 2 ve arkadaşlar şunu bileceğiz. Eğer iki farklı tür element var ise ve iyon yüküne sahipse biz böyle iyonlara kök deriz. İki farklı tür element varsa ve iyon yüküne sahipse kök deriz. Ve kökün sağ altına bir rakamından farklı bir rakam gelirse kök parantez içerisinde yazılır arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bu bizim neyimiz oldu bakın? Tuzumuz oldu. Adı da alüminyum sülfattır. Artı hidrojenle OH birleşip her zaman suyu oluşturacak. Bunu da yazdık. Şimdi gelelim ikinci olayımıza, tepkime denkleştirme yapmamız lazım. Bir önceki tepkimemize denk olduğu için yapmadım ama burada yapmamız lazım. 1 alüminyum, 2 alüminyum. Bak olmadı. Burada 2 tane var, burada bir tane var bir şey yazmadığı için. O zaman ne yapacaksın?
Burada alüminyumun başına 2 yazacaksın. Sonra SO4 burada 3 tane, SO4 burada 1 tane. O zaman bunun başına ne yazacaksın? 3 yazacaksın. Denk olsun diye. En son hidrojenleri yapıyorsun. 3 kere 2 6 hidrojen, 2 kere 3 6 hidrojen. Toplam 12 hidrojen var elimde. Öyleyse buraya ne yazacaksın? 6 yazacaksın ki 6 kere 2 12 tane hidrojen olsun. Ki oksijeni de tyt ettiğiniz zaman oksijenin de denk çıktığını görürsünüz arkadaşlar. Ve size bir asit baz tepkimesinde arkadaşlar net tepkimeyi soracaklar. Net denklem, net iyon denklemi nedir derlerse bir asit baz tepkimesi net iyon denklemi asit ve bazın türü önemli değil. Her zaman H artı artı OH eksi H2O'dur arkadaşlar. Bunu bileceksiniz. Bir de burada sizlere seyirci iyonlarını sorabilirler. Öyle bir kavram da karşınıza gelebilir. Seyirci iyon dediğimiz şey ise her zaman tuza göre yazılır. Unutma bunları. Ve buradaki iyonumuz ne? Şuradaki iyonlar aslında alüminyum artı 3 ve SO4 eksi 2'dir arkadaşlar bizim seyirci iyonlarımız. Asit baz tepkimeleriyle ilgili size gelecek sorular bunlardır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir örneğimiz var. <clears throat> Bakalım örneğimizi beraber. Demişiz ki H2SO4 bakın asittir bu ile sodyum hidroksit bir baz. Tepkimeye girmiş sodyum sülfat arkadaşlar tuzu oluşmuş burada. <clears throat> Tabii şurada şunları yapmak lazım. Tepkimemizi şu şekilde şurada 2 olacak. Sodyum sülfat tuzu oluşmuş arkadaşlar ve su oluşmuş. Evet, tepkimemiz denk hazır vermiş. Demiş ki verilen tepkime ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Ki zaten sorularda karşınıza hep böyle gelecektir. Yani benim yaptığım gibi size asit bazı verip tepkimeyi yazın diyebilir ama çok nadir. Ama nasıl yazacağınızı da öğrettim. Ama %90 genellikle tepkime hazır olur. Onun üzerinden soruyu çözeriz arkadaşlar. Şimdi nötrleşme tepkimesidir demiş. Evet, bakacaksın su oluşmuş mu? Bak su oluşmuşsa bu bir nötrleştirme tepkimesidir, doğru. Bu bir asit baz tepkimesi, sıkıntı yok. Su oluşmasa da bu bir asit baz tepkimesidir ama su oluşmazsa nötrleşme tepkimesi diyemiyorsun. Tamam mı? Bunu bileceksin. Ama su oluştuğu için nötrleşme tepkimesi diyebiliyorsun. Redoks tepkimesi arkadaşlar bu genelde sorulduğu için söylüyorum. Gene redoks tepkimesini biz ayrıntılı bir şekilde AYT'de kimya ve elektrik ünitemiz var. Orada anlatıyoruz ama redoks tepkimesi Tepkimedeki maddelerin iyon yüklerinin değiştiği tepkimelerdir. Ama asit bazlarda böyle bir şey yoktur. Bu da aklının bir köşesinde kalsın. Redoks tepkimeleri değildir. Bir yer değiştirme tepkimesidir. Bakalım aslında bu doğrudur. Neden? Bak sodyumun yanında OH vardı ama şuradan ne oldu? Sodyumun yanında SO4 oldu. Yani sodyumla SO4 yer değiştirdi. Hidrojenle OH da yer değiştirip birleşti, H2 oluştu. Asit baz tepkimelerini aynı zamanda bir yer değiştirme tepkimesi de diyebiliyorsun. Egzotermiktir. Arkadaşlar asit baz tepkimelerinde her zaman ısı açığa çıkar. Ve asit baz tepkimeleri istisnasız her zaman egzotermik tepkimelerdir. Egzotermik tepkime ne demekti? Isı açığa çıkan demektir. Net iyon denklemi, biz dedik ki asit baz tepkimelerinde net iyon denklemi her zaman bu şekildedir. Doğru. Ve seyirci iyonlarımızı soruyor. Seyirci iyonları arkadaşlar biz neye bakarak buluyorduk? Tuza bakarak buluyorsunuz. Ve tuzumuzdaki iyonlarımız neler? Sodyum artı 1, SO4 eksi 2 şuradaki iyonlarımızdır. Bu da doğru oldu. Yani bir ikinci şıkkımız hariç geri kalan şıklarımızın hepsi doğrudur arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim asit ve bazların metallerle tepkimelerine arkadaşlar. Asit ve bazlar metallerle tepkime verirler. Ve biz ilk olarak neyi göreceğiz arkadaşlar? Asitlerin metallerle tepkimelerini göreceğiz. İlk olarak asitlerin metallerle tepkimelerini görelim. Sonra bazların metallerle tepkimelerini göreceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar biz şunu bileceğiz. Bizim hidrojenimiz referanstır. Aktiflik diye bir elementlerimizin aktiflik sıralamaları vardır ve hidrojen referanstır. Hidrojenden sonra sağ tarafta bakır, civa ve gümüş gelir. Biz bu 3 metale yarı soy metal deriz. Ondan sonra aktiflik sıralaması olarak altın ve platin gelir. Bunlar soy metaldir arkadaşlar. Bu 5 metalin dışındaki tüm metallere aktif metal denir. Bunu bileceksiniz. Bu 5 metalin dışındaki tüm metallere aktif metal denir. Ve biz bunu nasıl kodlayacağız? Cumhur haksızca ağlayanların avucuna patlatır veya ağzına patlatır şeklinde kodluyorsunuz. Bu 5 dışındaki tüm metaller aktif metaller denir. Ve bizim aktif metallerimiz ister hidrojenli ister oksijenli asit olsun hepsiyle tepkimeye girerek Arkadaşlar tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Şimdi bizim bu aktif metallerimiz hidrojenli asitlerle tepkimeye girerek ve oksijenli asitlerle tepkimeye girerek arkadaşlar tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Burada da direkt demişiz ki tüm bu metaller, yani bu aktif metaller tüm asitlerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Bu bilgiyi unutmayacaksın, bak çok önemli. Tuz ve hidrojen gazı. Aktif metaller tüm asitlerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı oluştururlar arkadaşlar. Aynı zamanda 1A ve 2A grubu elementleri gene berilyum ve magnezyum hariç burada da su ile tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturur arkadaşlar. Bu bilgiyi de dipnot olarak unutmuyorsunuz. Tamam mı? 1A ve 2A grubu metalleri berilyum ve magnezyum hariç su ile tepkimeye girerek arkadaşlar hidrojen gazı oluştururlar. Aktif metallerimiz böyle. Tepkimelerini birazdan göstereceğim. Yarı soy metaller arkadaşlar yalnızca içerisinde oksijen içeren asitlerle tepkimeye girer. Bakın yarı soy metaller şöyle yazalım. HCl, HBr, HI gibi içerisinde oksijen bulunmayan bu asitler bu metallerle tepkimeye girmezler. Ne ile tepkimeye girerler? Bakın içerisinde oksijen bulunan asitlerle tepkimeye girerler. H2SO4, HNO3 gibi. Ve tepkimeye girdikleri zaman da hidrojen gazı açığa çıkarmazlar arkadaşlar. Ne yaparlar? Asidin içerisinde bulunan bir gaz açığa çıkar. NO3 gazı mı? Örneğin NO gazı açığa çıkar. NO3 mü? NO2 gazı açığa çıkar. SO4 mü? Bak asidin içerisinde bulunan bir gaz. SO2 gibi gazlar açığa çıkar. Hidrojen gazı açığa çıkmaz. Bu bilgileri unutma. Hem TYT'de hem de AYT'de arkadaşlar bunlar sorulur ki birkaç yıl öncesine kadar da arkadaşlar tam bu grafikten TYT sınavında bir soru çıktı ki AYT'de de bizim asit baz dengesi diye bir konumuz var. Orada da arkadaşlar bunlar yoğun bir şekilde soruluyor. Sakın ve sakın unutmayın. Soy metallerimiz ise arkadaşlar hiçbir asitle tepkime vermez. Bu soy metaller neyle tepkime verir? Kral suyu adını verdiğimiz bir karışımla tepkime verir. Peki kral suyu nedir? 3 hacim tuz ruhu, 1 hacim kezzap. Yani 3 litre tuz ruhu alıyorsun, 1 litre kezzap alıyorsun. Karışımı atıyorsun. Altın ve platin bu oluşan kral suyuyla tepkime veriyor. Onun dışında hiçbir şeyle, hiçbir asitle altın tepkime vermez arkadaşlar. Evet, bunlar bizim metallerimizin, daha doğrusu asitlerin metallerle tepkimeleriydi. Asitler neymiş? Aktif metal, tüm asitler aktif metallerle tepkimeye girer.
Ama yarı soy metaller arkadaşlar ne yapıyormuş? Sadece oksijenli asitler tepkimeye giriyormuş. Altın ve platin arkadaşlar metalimiz ise hiçbir asitle tek başına tepkimeye girmez. Sadece kral suyla girer. Ve açığa çıkan maddeleri de yazdık. Bunları bileceğiz. Şimdi bazlarımıza gelelim arkadaşlar. Bazlarımıza gelelim. Bizim kuvvetli bazlarımız. Bakın baz da kuvvetli olacak. Bu da önemli. Kuvvetli bazlar yalnızca amfoter metallerle tepkimeye girerler ve tepkime sonucunda tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Peki amfoter metaller ne arkadaşlar? Tabi burada kodlamaları var. Alüminyum, kalay, kurşun, çinko, krom, berilyum. Veya ben şöyle de kodlayabilirsiniz. Zengin, Pablo, altın sandığını çıkardı. Ben geldim, kaçırdım arkadaşlar. Bu şekilde de kodlayabilirsiniz amfoter metalleri. Ve bu amfoter metalim yani bizim bazlarımız yalnızca ne yapıyormuş? Daha doğrusu kuvvetli bazlar, dikkat. Amfoter metallerle tepkimeye girip tuz ve hidrojen gazı oluştururlar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi asit ve bazların metallerle tepkimeleri de bu şekildedir. Bunları bileceğiz. Burada da tepkimeleri örnekler var. Bakın magnezyum bir aktif metaldir. Hidrojenli asitimiz olan tuz ruhuyla tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Yine aktif metalimiz oksijenli asitle tepkimeye girerek bu bir tuzdur ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Yine aktif <clears throat> bakın magnezyum bir amfoter metal değildir. Onun için kuvvetli bazla tepkimeye girmez arkadaşlar. Onun dışında alüminyum amfoter bir metaldir. Onun için kuvvetli bazla tepkimeye girer. Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Ki sorularda size arkadaşlar tepkime olarak sorarlarsa da bu verdiğim örnekleri size soracaklardır. Başka örnekler sormayacaklardır. Bakır yarı soy bir metaldi ve hidrojenli asitle tepkimeye girmez. Bunlar neydi? Oksijenli asitlerle tepkimeye girerdi arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bakın tepkime yok. Bakır derişik nitrik asitle tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi tuz, gazımız ve su çıkışı, su oluşuyor. Yine bakır gördüğünüz gibi oksijen asitlerle hem kuvvetli hem derişik hem seyrelti ikisiyle tepkimeye girer. Yani oksijen asitlerle tepkimeye girer arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bakın yine bakır yarı soy metal yine oksijenle bir asitle tepkimeye girip tuzu oluşturmuş. SO2 gazı ve su açığa çıkmış arkadaşlar. Onun dışında dedik ki biz 1A ve 2A grubu metalleri berilyum ve magnezyum hariç suyla tepkimeye girerek baz ve hidrojen gazı oluşturur demiştik. Burada da tam olarak bu oluşmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde oksitleri göreceğiz. Yani biz dedik ki asitlerin başında hidrojen varsa bileşiğin genellikle asit, sonunda OH varsa genellikle bazdır dedik. Ama bu tüm maddeler için geçerli değil. Yani bir maddenin içerisinde hidrojen olmasa da asit özellik gösterir. İçerisinde OH olmasa da baz özelliği gösterir. İşte biz böyle maddelere oksitler diyoruz. Bir sonraki dersimizde oksitleri göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.